Karıştırma kabının içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında beklettiğimiz margarin, yarım su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın akını, yarım çay bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı sirke, elma veya üzüm sirkesi hiç fark etmez, bir tatlı kaşığı mahlep, çörek otu ve susam karışımı bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Karışımı iyice elimizle karıştırıyoruz. Karışımımızı iyice birbirine geçmesi için elimizle yoğuruyoruz. iki su bardağı unumuzu ekliyoruz. Unumuzu kontrollü ekliyoruz. Çünkü undan una göre değişiyor. Unumuzu kattıktan sonra içine bir paket içine bir paket kabartma tozu ekledik. Daha sonra tekrar kulak memesi yumuşaklığına gelinceye kadar kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Ben bu hamur için iki buçuk su bardağı un kullandım. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan misket büyüklüğünde parçalar koparıp şekil verip yağlı kağıdımızın üzerine diziyoruz. Bu şekilde hazırladığımız kurabiyeleri daha önceden ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısını üzerlerine sürüyoruz. Yumurta sarısı sürdüğümüz kurabiyelerimizi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınımıza sürüyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Kurabiyelerimizi cam kavanoza doldurursanız iki aya yakın tazeliğini korur. Cam kavanoza koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.